Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomda sizlere bu bayan yeleğin ölçüsünü vereceğim arkadaşlar. Ben modeli örmüşüm, bitirmişim. Sadece ölçüyü size vereceğim. Bazen modeli gösteriyoruz. Arkadaşlar istiyorlar. Niye ölçüyü vermediniz? Ölçü daha önemlidir. Bu virgül modeli arkadaşlar. Benim bu modelim 42 ile 44 beden, büyük beden ördüm bunu. Benim bir siparişimdi. Benden bu ölçüden istediler arkadaşlar. Kamera hepsini almıyor. Bu şekilde size göstereceğim. Virgül modeli alt kısmı da bu şekildedir. Evet arkadaşlar, eğer kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Abonelikler de ücretsizdir arkadaşlar. Şimdi önden başlayacağım. Ön lastik kısmını yıldız tekniği ördüm. Modelim de YouTube'da virgül modeli diye geçiyor. Bu da kanalımda var. Küçük bir parça var. İlk önce eğer modeli seviyorsanız örersiniz. Küçük bir parçada göstermişim arkadaşlar. İpi de size göstereyim. İpim bu iptir. Numarayı bu şekilde göstereyim ki ekran görüntüsünü alın. Bu da ipimin numarası. Bu yeleğime 3 ip yetti arkadaşlar. Zaten bildiğiniz gibi bu ince ipler Alize ve Nako ipler, ince ipler. Bunlar 3 yumak yetiyor. Eğer bunu Nako, Vizon'la Nako diğer kalın iplerle yapsaydım 5 ilmek anca yetiyor. Bu ince iplere 3 ilmek yetiyor. Yıldız tekniğini burada 1, 2, 3, 4, 5 tane yıldız tekniği kurdum. Modeli biraz geniş yaptım. Önü, lastik kısmını biraz geniş yaptım arkadaşlar. Eğer siz küçük yaparsanız bu yıldız tekniği 4 tane de bir tane eksik yapın, 4 tane yapın ya da 3 tane de yapabilirsiniz. Kollarda ben 3 tane kurdum ama önde 5 tane yıldız ördüm arkadaşlar. Ön lastiğimizde tam önünü de 2 ilmek düz örüyorum. Bu 2 ilmek düz tarafta örüyorum. Ters tarafta şişin üstüne alarak örmeden alıyorum ki önüm böyle düzgün geliyor. Önü 100 ilmekle başladım. 42 ile 44 beden 100 ilmektir arkadaşlar. 100 ilmek başladım. Benim önümde 1, 2, 3, 4, 5 tane model girdi.
Arkayı da eğer arkayı önü aynı şekilde yaparsınız arkadaşlar, biraz yeleğin arkası geniş kalıyor. Çünkü yeleğimizin önünü böyle üst üste alıyoruz. İlk kuruyoruz. Yani ne yaparsak yapsak yeleğin üstü böyle, yeleğin önü böyle üst üste geliyor. Birinci lastiğimiz, kenar lastiğimiz alta giriyor arkadaşlar. Bu yüzden yeleğin arkasını bu lastiği bir önün lastiğini eksik başlıyorum. Burada 3, 6, 9, 12, 15 ilmek. Arkayı 15 ilmek önden daha eksik başlıyorum. Arkasını da göstereceğim. Evet arkadaşlar, bu da arkasıdır. Arkasını da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane model kurdum. Önler 5'tir. Arka 10 model kurdum. Buradaki bu ilmekleri de bu kenarda, bu tarafta 4 ilmek haroşa ördüm. Normalde haroşamız ortada 3 ilmektir. Eğer modeli örersiniz, kanalımda küçük bir parça var, örersiniz, diyeceksiniz ki burada bu haroşa kısmı 3 ilmektir ama kenarda bir ilmek de bizim dikiş ilmeğimizdir. 4 ilmek bu tarafta haroşa ördüm. 4 ilmek de bu tarafta haroşa ördüm. Öyle yaptım ki bu kenar lastiğini tam düzelttim. Birini eksik zaten başladım. Diğerini de düzelttim arkadaşlar. Bu şekilde öyle ayarladım ki 15 ilmek eksik başladım. Öyle ayarladım ki iki kenarda dörder ilmek haroşa kurdum ve 10 tane de model kurdum arkada arkadaşlar. Bu da arkası ve kol kısmını size göstereceğim. Uzunluğu zaten ben uzunluğunun şeyini vermiyorum, ölçüsünü vermiyorum. O size kalmış bir şeydir. Bazıları uzun istiyor, bazıları kısa istiyor. Mesela bu elimdeki çok uzundur. Model olarak ya da vereyim, şey olarak, metre olarak vereyim, model olarak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 tane model örmüşüm. 13 modelden sonra kol kısmını bırakmışım. Kol kısmında 9 ilmek başladım arkadaşlar. 3 tane yıldız tekniğini ördüm. 9 ilmek, 2 ilmek de kenarda düz ilmeğimdir. 9, 10, 11 ilmek ilmek şişimin üstüne aldım.
Ördüm döndüm, ördüm döndüm arkadaşlar. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 defa döndüm. Sonra kesmemi yaptım ve hemen buraya geldiğimde ön kesmemi de yaptım arkadaşlar. Sonda önde bir tane model kaldı. İki tarafta da ortadaki haroşa kaldı. Kesmemi bıraktım artık. Önde iki ilmek, iki model, 1, 2 model kestim. Kol tarafında da 1, 2 model kestim. Toplam 4 modeli kestim. Bir modelim de kaldı ve kol kısmını bitirdim arkadaşlar. Kesmeyi de zaten kanalımda var. Kesme tekniği diye kanalımda ben kesmemi dikmiyorum. İlmek kesme tekniği ile birleştiriyorum. Birleştirmemi dikmeden, burada da gözüküyordur herhalde. Kesme tekniğiyle birleştiriyorum. Kesme tekniği, omuz kesme tekniği de kanalımda var. Bunu da uzun yapıp dikmiyorum arkadaşlar. Yakayı genelde arkadaşlar uzun yapıp sonra dikiyorlar. Bunu da ben öyle ayarlıyorum ki örüyorum, birleştiriyorum, örüyorum, birleştiriyorum. Bu tarafa gelene kadar yine kesme tekniğiyle omuzu birleştiriyorum. Arkanın kesimini de size göstereyim. Arkada kaç model kalmış? Arkada bir, tam olarak gözükmüyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane model. İki kenarda da haroşa modelim kalmış. İki tarafta haroşa modelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane de model kalmış. Bakalım kaç model kesmişim. 1, 2 model bu tarafta kesmişim. 2 model de bu tarafta kesmişim arkadaşlar. 1, 2. Arkayı da bu şekilde yapmışım. Yani şu an inanın model yeleğimin duruşu çok şık duruyor. Çok da yani küçük beden değil. Bu büyük bedendir arkadaşlar. Şahane bir yelek ortaya çıktı arkadaşlar. Bu şu an elimde, bu annedir. Elimde kız da var. Bu benim bir müşterim gelin içi yaptırdı. Bohçası için yaptırdı arkadaşlar. Dedi benim gelinim biraz iri yapılıdır diye bunu bana büyük yaptırdı. Bu da kız.
Bu şekilde bu da elimdedir. Şu an bir önünü bitirmişim. İkinci ön elimdedir arkadaşlar. Eğer isterseniz bunu da ölçüleri falan size verebilirim arkadaşlar. Bu şekilde. Anne ve kız, bir de bunun babet patiği de var. Onu da Allah nasip ederse daha örmemişim. Onu da öreceğim. Tam bir takım oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu aralar böyle bir kombin yapıyorlar. Özellikle bohçalarda patik, anne ve kız yelek. Hem bu küçük yeleğin patiği var hem de büyük yeleğin patiği. Hem anne hem kız patiği de yeleği de böyle bohçalarda böyle bir kombin yapıyorlar. Bohça da kaynana diyor ki bohçam daha güzel gözüksün. Daha açtığımda herkes wow desin diye bohça için örüyorlar arkadaşlar. Ben de hem siparişim vardı hem ördüm hem de videoları çektim. Evet arkadaşlar, bugünkü videom burada sona erdi. Umarım faydalı olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Umarım düzgün bir şekilde anlatmışımdır. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.